EYT'lilerin alacağı en düşük emekli maaşı, emeklilikte yaşa takılanlar hakkındaki düzenlemede son aşamaya gelinirken, 3 önemli saç ayağı olacağı belirtilen EYT düzenlemesinde en düşük emekli maaşının düzeyi için düşünülen taban belli oldu. EYT düzenlemesindeki diğer başlıklara göre ilk aşamada 1,5 milyon kişi emeklilik potasına girmiş olacak. Sabah gazetesinden Zübeyde Yalçın'ın haberine göre EYT'de sonlanma aşamasına getirilen çalışmaya göre 1999 yılından önce işe başlayanlardan 25 yılını dolduran erkeklerle 20 yılını dolduran kadınlar yaş koşulu aranmaksızın emekli olabilecek. EYT kapsamında yaklaşık 3-4 milyon kişi bulunuyor. Yapılacak düzenleme kapsamında ilk etapta yaklaşık 1,5 milyon kişinin emeklilik hakkı kazanacağı hesaplanıyor. Daha sonra da prim gün sayılarına göre bir kademelendirme yapılması gündeme alındı. Böylece geri kalan 2-3 milyon EYT'li de kademeli olarak emeklilik hakkı kazanmış olacak. Maaş konusunda temel alınan ilke ise 3500 lira olan en düşük emekli maaşının asgari ücret düzeyine çekilmesi olarak görülüyor. Vatandaşın emekli aylığı ile ilgili beklentisiyle ilgili bakanlıklar ve Cumhurbaşkanı Erdoğan'a da iletildi. Bu yönde bazı hazırlıklar ve hesaplamalar yapıldığı belirtiliyor. Hiçbir siyasi kurum ve kuruluşa bağlı olmadan gerçekleştirdiğimiz bağımsız yayınlarımız için videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın.